Ben bir de uzun bir açıklama yaptım ona.
Hile yüzünden bastı zaten millet.
İnanmıyorsanız gidin yayına bakın gibi.
Öngörmemiz lazımdı diyor. Oğlum adam kaybetmiş. Kazananların hakkını savunuyor orada chatte. Win büyüktür A C C. Win büyüktür A C C. O diyor geldi kanka. Bir klandan adamlar.
Bir şey abi, biz bununla daha önce oynamıştık gibi hatırlıyorum.
Evet.
Sakattı değil mi?
Hile abi. Birincisi hile abi.
Nasıl hile ya?
İkincisi de hile. Evet abi. Bizi smoke'tan kapıdan vuranlar.
Sen ciddi misin? İki tane hile geldi yani.
O duvardan vuran mı? Duvardan geçiren mi bu?
Evet. Evet, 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 evet.
Bir yargı bir koydu.
Şu, şuradan bana mermi atmıştı bak. Şuradan şorta.
Aa, aynen aynen yirmi saati olan abi işte.
Evet.
sekiz saat daha oynamış orospu çocuğu.
Yapma be. Oğlum çok az kişi de var oyun ya.
Kilat ve ikinci, şey, üçüncü Feri abi.
yirmi sekiz saat olmuş abi kilat. Aman kodum.
<chuckles> İyi kasmış abi zaten. Hilelerle Mücadele Derneği olmuş. Başka kimsenin şeyine gelmiyor bu arada.
Arkadaşlar buna istediğinizi öngörün. Biz önceden söyleyeceğimizi söyledik. Bakacağız.
Evet artık bu öngörü verilir arkadaşlar.
Bakalım ne olacak. Evet. WhatsApp ya. Bana WhatsApp.
Ya şu an hile gibi de- değil gibiler ama ayarları mı yapıyorlar acaba?
Hilelere karşı yüzde doksan kazanıyoruz ama.
Bizim o yüzde doksan win rate bir yerde bozulur, hatta doksanın üzerinde herhalde şu anda. Ulan ben yazmadım lan bunları.
Evet.
Rozvey niye benim adıma böyle bir şey yazdı?
Rozbey kim lan?
Oğlum adamdan para istemiş maçı almak için. İm, im, bir invite yüz lira.
Kuzenimi mi dolandırıyorsun ha?
<laughs> Güzel.
<chuckles>
Oğlum.
Abi bir şey diyeceğim. Cid- cidden sen istemedin mi ya?
Ha, oğlum ben yazmadım bile. Baksana şu an yazılıyor. Baksana benim adıma yazıyor şu an.
Aa.
O kanma oğlum böyle şey. <chuckles>
Çok ayıp oğlum. Ya. Sikeceğim ya.
Lan yok.
Öngörü açılır.
Öngörü açılır yaymış.
Oğlum.
Ya.
Öngörü.
Of.
Yol verin kardeşimiz de geldi.
Açıyorum abi, açıyorum. İndim, açıyorum.
Bir tane daha geldi abi mid kapıda.
Alın size öngörü.
Abi iki tane hile var karşıda herhalde.
Ha ben tek kalmış.
Bunlar bizi mi bekliyor abi, anlamıyorum
Bizimkilerin söylediğine göre.
Alın size öngörü abi.
ki.
İstediğiniz öngörü.
Bak bu verilir bak, söylüyoruz bile bile şey yapıyorsunuz. Ben olsam lose basardım. Çok zor yani bu maç.
Tap.
Long.
Ya tipe bak abi ya.
Ne oldu oğlum?
Hile abi adam baka baka çıkıyor.
Ha?
Oha.
<laughs>
Koşa koşa özgüvene bak. Zıpladın. Çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Havada. Ne yapacağız?
Abi inanılmaz amına koyayım ya.
Abi biraz beklememiz lazım maç aratırken herhalde ya. Kasa açarız bundan sonra.
Ben böyle oyunun yarısının hile olduğunu falan da düşünmüyorum ha.
Evet abi.
Bize denk geliyor amına koyayım.
Bence de kanka.
Aynı adamlar çünkü yani. İki tane hileci var. Dönüp dönüp aynı adamlara geliyoruz.
Ne kadar işe yarar bilmiyorum da. Oğlum bak gelmeden sıktı. Piços.
Evet abi izliyor abi.
Korkudan smoke atamadım abi.
Bence iyi yaptın abi o smoke atamayarak. Adam smoke'lamadı.
Ra- rahmetli olacaktı muhtemelen.
Oha, kapıdan kafama sıkıyor.
Senin Allah belanı. Bir can abi.
Vurdum abi darttakine.
Amına koyayım, bir kabloya çarptı! Orospu çocuğu.
Benim itten vurdu muhtemelen ya.
Dur. Ya siktir git, sıka sıka çıkıyorum amına koyayım ya.
Vay. <laughs> Vuruşa bak.
<laughs> Orospu evladı ya.
Ya amına koyduklarım. Sizde yok mu böyle yer altına düşürme falan eğlenceli modlar? Hep böyle yarak yarak aim lock mu amına koyayım?
Onu bir deneyelim mi ya? Molotof atıyorum ya da.
Aha, Hamit öldü.
Hiçbir şey olmadı abi.
Şey, lose kaç yüzde?
Ya bilmiyorum. Sileceğim gibi de bu öngörüyü ya ben de ya. Bilmiyorum. Ne yapalım ki? La oto çekmiş bir de darlıyor amına koyayım duvarda.
Orospu çocuğu seni.
Ha. <laughs>
Bir mermi al.
Bak şimdi. Bak gördün mü orospu çocuğunu? Abi.
Gördüm ya.
Bak bak.
<laughs> Vuruşa bak.
Orospu çocuğu seni. <laughs> Çıkıyorum sandı iki defa amına koyayım. <laughs>
Unlost abim döndürür maçı. Nasıl döndüreyim oğlum? Görmüyor musun vuruşları?
Anons abi ne yapsın?
Ne bekliyorsunuz benden bu kadar beyler?
Abi, abi XANTARES Simple da gelse döndüremez başı.
Harbi döndüremez yani. Adam... Ben de diyorum niye ölmedik, bu normal player'mış.
Orospu çocuğuna bak amına, arkadaşın da burada, anasını siktimin evladı.
Ya siktir git kendi adamın.
üç mermi attı, üç kişi öldü.
Oğlum kendini vurdu lan adam. Ha tamam tamam.
Kendini nasıl vuracak?
Kanka ikisi de win büyüktür hak yazmış.
Oha.
Abi zaten win hesaptan büyüktür diyor.
Rampada ya.
Adam nick'i zaten şey. <laughs>
Alside'dan sana bir tane hesap atması yok mu?
Win hesaptan büyüktür diyor.
Var var.
Evet evet win almak hesabımdan daha değerlidir diyor.
Kanka oradan mı? Evet.
Anan, ananın amı.
<laughs> Oha.
Oha oğlum.
Oha.
What the fuck, böyle vuruş ömrümde görmedim ben. <laughs> LOL çekiyor adam.
Ee,
<laughs> Ne yapacağız? Bir planımız olmalı Diren.
Bence Kilad'ın anasının amına girelim.
<laughs>
Anasının amı yarılsın sonra.
beş tane pompalı long kapıda bekleyelim abi.
<laughs>
<laughs> Başka çare yok. Bence o şekilde öldürebiliriz.
Pek pek Safa piktim.
<laughs> Kim geçecek abi?
Mid soldan bakıyor.
Vurdum bro.
Bayağı vurdum abi.
Oğlum o, o benden bayağı bir yedi ya.
Bak bak.
<laughs>
Bak darlıyor piç.
Yeter de on yedi mermi lan, geldi bak.
Yetmez abi yetmez. Bu duvardan geçmiyor belli ki, ben bu duvardayım aga.
<laughs>
Ya ananı sikeyim.
<laughs>
Bak bak. <laughs> Orospu çocuklar.
Ne diyeyim ya ben şimdi bunlara? Küfür de bir anlamı yok, işlemiyor adamlara. Granite knife. Belki böyle bir el alabiliriz. Bir el almamız lazım arkadaşlar. Hile mile.
İnşallah bıçakta da bir hilesi yoktur. Yok abi.
Aha.
Oynanarak attı adam.
Kim oğlum, normal oyuncuyu mu oylayıp attılar?
Evet.
Ananı sikeyim senin.
Oha.
Ay amına koyayım, herkes yatıyor aşağıya, kimi açsam var ya bak. Hile geldi bak smoke'tan geçip şimdi. Pik pik dojda.
<laughs> Avradını.
Ne yapıyorsun Diren? Seni de vuracaklar, sana da sıkıyorlar.
Abi şu an report atıyorum. Sonra anasının amına atacağım çocuğun. Bak bak bak. Ananı sikeyim. Ben ne yaptım?
<laughs>
Ya ben sana ne yaptım ya?
Galiba hile değil ya demiş biri. Onu banlasanıza. Pup için.
Abi harbiden şakanın da bir sınırı var amına. <laughs> Ben attım reportu ya. Şimdi banlarlar iki dakikaya. Gabe abim bakıyordur.
Bence o sistem gelmedi daha abi.
Hello Gabe Newell. Hello.
Abi yürüyemiyorum şu anda.
Ne?
Yürüyemiyorum.
Flash niye atıyorsunuz?
Ya Diren!
Abi flash niye atıyor?
Çıksaydık.
Bak bak pilotla yakaladım orospu.
Evet evet iyi vurdun. Tebrikler. yirmi ikiye iki oynuyor. <laughs> Sağdan da geldi.
<laughs> Darla darla.
Sağ üst bastı sana.
Oha. <laughs> Abi bunların hepsi mi hile?
<laughs>
<laughs> Yoksa sadece bu, bu mu hile?
Abi muhtemelen yarışıyorlar. Şu daha akıllı bir oyuncu.
En çok en çok kim adam öldürüyorsa diye.
Bak bana bir A P alın, ben yatırayım onu aşağıya Sapo. Long'dan gelecek o adam.
Abi ben şu an hareket edemiyorum.
Al abi.
Hareket mi edemiyorsun?
Evet evet. Hiçbir şeyim çalışmıyor. N M'de açtı.
Abi şey yap.
Bir, bir alt tab falan yap.
Disconnect atıp geri gir. Disconnect at geri gir ya da alt tab.
Veya çık gir aynen.
Çekeyim.
Gitme gitme Diren. Bak short'u tutman lazım kanka.
Birazcık da abi şortu nasıl tutayım ben buna? Dedi laflara bak ya. Al sana şort.
Ya kanka short'a gitmen lazımdı işte. A P almışsın.
Kanka orada olsam ölmüştüm ama. Baksana bak bak.
Nereden vuruyor? <laughs> Adam yok ki. <laughs> Şaka gibi ya.
Adam eğleniyor ya. Abi seri mid yapalım ya.
Evet evet seri mid'e gidelim, bitsin bu iş ya. Go middle. Doja go middle. For next game.
Abi ben şehit olmaya gidiyorum.
Orospu çocuğu beş kişi geçti önünden, beş kişi.
Anası bu arada.
Ama mermi bana geliyor ya, çıldırıyorum abi, çıldırıyorum ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hepimiz neydi alıyoruz? Neydi alıyoruz? Neydi alıyoruz? Ona doğru sallıyoruz amına koyayım.
Kanka güzel plan da bu orada.
Darka.
Rampadayken atamıyor bize zaten. Biz rampadayken atamıyor abi. Alın neydi? <laughs> Ama kafanızı çıkarmadan atmaya çalışın bombayı.
Abi kafamızı çıkarmasak da vuruyor ki adam.
Daha daha devam devam. Hızlı buraları iyi kaçarsak sıkıntı yok. Kaçtık. Attık neydi?
Bir tane.
Diyorum.
Diyorum.
Ölmedi mi? Kanka zıplayarak, aa, zıplayarak gidince oluyor.
Aha öldü valla.
Oha. Diğeri de Dark'ta. Heal diğer ile.
Orospu çocuğu ananın amına girdi mi mermi? Beyninin ortasından.
<laughs>
<laughs>
Hile iki kaldı.
Beyinsiz piç. Hileyle vuramıyor. Şimdi bir tane daha hile kaldı değil mi?
Evet abi.
Adamların hepsi hile abi.
Chat'i nasıl kapatıyoruz ya?
Mit mit mit.
Engelliyor adam ya.
Adamın üstüne sağ tık basıp şey yapacaksın abi, susturacaksın.
Oh. <laughs> Oğlum Doğu ne kadar iyi bir insansın. Nice hack yazdın adamlar.
Abi şimdi <laughs> yayında serbest, ben yayında serbestlik olmasın diyorum.
Elif, Elif thank you yazacak amına koyayım.
<laughs> Can tarafı ana bacı düz gibi.
Oğlum ne yapacağım buna?
Yok abi sen de haklısın. <laughs>
Bak şimdi bak. Ananı ısırayım ya. <laughs>
Abi tam bakıyordum öldün ya.
Sinirim bozuldu ya.
Oğlum üç kişide de varmış.
İçinde daha var.
Zaten öbür ikisi çıktı ya baksana.
Neyse ben vurdum rahatladım abi adamı.
Adamı ben de bir kere vurdum ya. Oh.
<laughs>
Yukarıdan çıkabilecek tüm işaretler çıktı ya.
P doksan'la deniyorum amına koyayım. <laughs>
Bir tık öldün gibi abi.
İstemiyorum ölmek.
Helal bıçağı abi.
<laughs> Yaran başına olurum ya her yerine.
<laughs>
Anca karşıya üç tane hile gelince ile al bıçak diyorsunuz siz de bana. Normal zamanda demiyorsunuz ha. Bro sen bana bir A P attın sapo. Ben onu sapladım.
En iyisi pompalı abi, başka çare yok.
Mide basın, mide basın takas alayım ben.
Abi o aynı anda bir- hepimize vurur ya. Ah.
Çıkın şimdi çıkın.
üç dört beş.
Çık oğlum çık.
Ya zevk alıyorlar ya bir de kuşlar.
Beyler adam çıkın diyor. Çık trade alsın çık.
<laughs> Abi biz çık çıkamadan ölüyoruz ama sıkıntı orada zaten.
Karşıdaki belki hile olabilir abi bu arada ya.
Koydun kafaya sapo.
Ben belki eğlencelik amına koyayım.
Göstermiyor ki abi.
<laughs>
Oğlum normal adam yok değil mi? Üçü de hile şu anda.
Üçü değil abi.
Adam mouse'u döndüremiyor o kadar hile.
Ah.
Helal.
Hadi abi aldın ele.
Ya sabır ya Muhammed.
Abi çok şüpheliydi bu vuruş ha. Bu son vuruş biraz şüpheliydi.
Diye
Ya gene bok atmayın siz de iyi oynayanlara. Hep böyle yapıyorsunuz round kaybettikçe.
Kanka bu bir önceki oyun kicklediklerinde bir tane daha Türk vardı ya Alfa diye.
Hmm.
Şey dedi, orospu çocuklar oyununuza bakın hemen hile diyorsunuz adam.
<laughs>
<laughs>
Ne alsak faydası var mı ya? Flash'la kör olurlar mı?
Hadi abi. E,
Yok abi, kör vuruyorlar yine.
Hadi hadi longa longa longa. Longa bir tane vururuz.
Adam mousepad'e basıyor zaten.
Özel bir flash geldi abi hilecileri kör eden.
S P S'leri öldük bu arada.
Bravo, işte bu. En azından yaşıyoruz hala.
Oğlum. Kanka hadi hadi aldık birini.
İyi.
<laughs> Ya abi ne tryhard amına koyayım bu ya.
Adam adamda olabilecek bütün hileler var ya.